Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Nulls Brawl oynuyoruz. Evet arkadaşlar, güncellenmesi gelmiş ve sizinle tabi böyle güncellenmesini yapacağız. Güncellenmesini yaptık. Ve şimdi arkadaşlar Janet'i deneyeceğiz. Janet iyi mi kötü mü diye bakacağız. Ee, sonra bütün kostümlerine de bakacağız arkadaşlar. Size de göstereceğiz. Bekleyin. Evet. Aça bastım. Evet, şu an Nulls Brawl olacak. Evet. Şöyle arkadaşlar. E, oyun böyle. Zaten bilmeyenler yoktur. Var da onun linkini aşağıya göstereceğim arkadaşlar. Göndereceğim. Ne olacak şimdi arkadaşlar, bekleyin. Hadi olsun. Ama almayacak. Diyeceğim ha. Ha. Aa, böyle arkadaşlar. Böyle giriliyor. Yani böyle girilmiyor da normalde ama bu böyle giriliyor buradaki. Yani elli yüz olması gerekiyor. Aynen. Güncellemeyi yaptık. Şimdi elli yedinci karakteri de bakalım. Şöyle arkadaşlar. Janet'le o. Nulls Brawl'daki hesabımız böyle arkadaşlar. Motorcu Carl diyerek. Janet'ımızı da alalım.
I'm on another level.
Deneyeceğiz arkadaşlar daha. on ikinci savaş, kromatik savaşçısı ve Walker. Onu da zaten açacağım. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mega kutumuzu açalım. İçinden büyük bir şey çıksa. Yani zaten o çıkacak. Onun aksesuarlarını da deneteceğim arkadaşlar. Şimdi bütün savaşçıları bir alalım. Error verecek. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Ve evet. Oldu. Tamam. Şu an arkadaşlar Janet'ı deneyeceğim. İyi mi değil mi diye. Şöyle bir alta doğru gidelim. Janet. Janet bu arkadaşlar.
This is your pilot speaking.
Bu da galiba kaybetme versiyonu diye.
I am dangerous.
Böyle rozetleri bu.
Hmm. Hoparlör Janet yok olana kadar etrafındaki tüm düşmanlara saniye başına yüz hasar veren bir hoparlör bırakır baş, maç başına tamam. Bu sahne arkası. Janet bir sonraki yüksek noktası kendisine göre bu şekilde duvarların arkasına geçebilir. Saldırısı ne kadar odaklanırsa o kadar geriye gider. Maç başına kul. Yani duvarın içinden geçebilir bu. Kuş bakışı. Janet sırt roketini kullanarak uçtuğunda etrafındaki geniş bir alanda çalılar. Ha, iyiymiş. Solfege. Saldırısı yüzde otuz daha hızlı odaklanırmış. Bir deneyelim şu an. Tek hesaplaşmada bunu. Evet, oluyor. ona on gidiyoruz. Niye olmuyor? İpucu. Sıfır. Niye olmuyor ben onu anlayamıyorum. Arkadaşlar olmuyor. Tamam, o zaman biz deneyelim bunları. Ben bir şey anlamadım ki bu işte. Sonunda be. Oldu mu? Ha, oldu. Hadi bakalım. Böyle. Bakın arkadaşlar şöyle mi? Hı, böyleymiş. Tamam. Ben anladım. Duvarların yani duvar onu sanki itiyormuş gibi oluyor. Ben anladım bu konuyu. Mevzuyu anladık kardeş. Ana aga kaybettik. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Alaşağı gibi oynuyoruz. Janet'a bir de deneyek.
Your pilot speaking.
Janet. Evet, Janet istiyorum işte. Bu ne ya? Karakterin ismini unuttum.
Bonnie'yi deneyelim. Bonnie. Yeni destansı ya. Ben tamamen şey yapmıştım. Yine mi geldi? Tövbe tövbe. Destansıları ben bitirmiştim gerçekten. Destansı yine mi geldi? Edgar kalmıştı. Bu da geldi. Bunun mücadelesi galiba gelecek aynen. İnşallah o mücadeleyi kazanırım da. Gelip oynarız. İyi mi diye bakalım. Ne oluyor? Oldu. Hadi bakalım deneyelim. Hmm. Böyle iyi Penny gibi atıyor. Birazcık iyi, birazcık kötü. Ne yapıyor? Bu daha çok mu hasar veriyor acaba? Şuraya bir deneyelim. Yok, bu hasar zaten veriyor. Çok mu vuruyor ben ondan da anlayamadım da. Hadi bakalım bir görelim. Bonnie. Ha, İngiliz. İngilizce Bonnie. Ben oha. Oha. Lan. Aga. Lan bu sp aga spreyleri de deneyek lan. Spreyler de gelmiş arkadaşlar. Unuttu, unutmadım da. Spreyler de gelmiş. Şöyle bir deneyelim almadığımız spreyleri de. Böyle spreyler deneyek işte, ne yapak arkadaşlar. Hadi bakalım girdik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. on üç saniye sonra. Olmayacak. İlk başta olmuyor, ikinci başta oluyor galiba. Yok, oldu. Spreylerimizi de deneyek. Deneyek. Konuşamadım. Şöyle. Heh. Böyle elmas. Elmas var. Bir de başka şey de vardı. Şimdi dur. Şöyle. Deldik. Deldik. Bunun kafasını ölçeceğim. Tamam, öldürdük. Allah aşağıdayız zaten arkadaşlar.
Bir türlü atamadın ya kanka. Sen çocuk ben alırım et. Tövbe tövbe atamadı ya gerisi. Daha kostümü de var. Kötü Jean, kötü Bonnie mi ne? Hı. Tövbe, ooo, herkes beni öldürme. Bu ne, herkes çıldırdı lan. Hadi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle şeyleri denedik. Yeni karakterleri de denedik. Ve yeni kostümlerde şimdi bakacağız arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Jackie'den gelmedi. Galiba diye tahmin ettim, aynen gelmemiş arkadaşlar. Jackie'den değil de Stu'dan geldi çünkü zaten başrol onda. Fang bir getirin lan. <laughs> Surge. Surge'e de gelmemiş. Spike. Ha, Spike'a geldi ama. Bak Spike'a geldi. Kundakçı Spike. Bak bu geldi. Kundakçı Spike. Ha, iyi. Sonra Piper'da gelmedi. Çünkü onun başrolü yok orada. Bu ne? İmparator İmparatoriçe. <laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Tövbe. mister P'ye geldi yani. Bunu biliyoruz. Daruma mister P. Ne yapayım? Böyle. Bir türlü bundan alamadım. Tövbe tövbe. Colt'la gelmedi. Çünkü Colt'ta da onun da işi yok Colt'la. En son yakışıklı Colt geldi ve bitti. Stu geldi galiba geldi. Çünkü onda başrolde var diyeceğim de buna da getirmemişsiniz. Helal be. Ne suçu vardı tövbe tövbe. Bibi. Yok ona da gelmedi bir şey. Lan bir şey getirin ya. Bu.
Oğlum biz arabayı ne yapalım da diyeceğim de oğlum bu ne ya? Bir şey getirmemişler. Bir tane karaktere bir şey getirmemişler. Poco, Poco illa gelecek yani. Ya oha ya. Ya gösteri gösteri oğlum. Ya. Ben bu işten bir şey yapmam. Hı. Gele. Yok değil. Heh, Galaksi Fırtınası Lola gelmiş. İyi. Eşten bir şey gelmedi. Lan oğlum eş de üzülüyor. Belle, Belle iyi gelmedi. Daha, daha önceki sezonda geldi. Number gelmedi. Ya, şu an tek üzülen ben miyim? Grom mu? Ben onu anlamadım. Ve çarpışma testi derilir. Arkadaşlar Janet'a bir bakın. Savaş topunda bir oynayak Janet'le. Bu da son kapanışımız olacak. Hadi bakayım. Uç, uçunca gol atabiliyormuş arkadaşlar, onu deneyeceğim. Şu an ilk sen bana dedi. Ya bu ne ya? Herkes beni öldürüyor. Uçarken gol atabiliyormuş. Hadi arkadaşlar hadi be. Şöyle uçabiliyormuşuz. Çok iyi. Ben de daha yeni öğreniyorum.
You clearly aren't a fan.
Lan ama unuttum. Ne yapmalım ben? Aldık. Aldık, cidden aldık. Baga bak sen. Aga baga bak.
You clearly aren't a fan.
Baga bak ya. Çok efsane bir bak. Daha bak attılar. Uçarken gol atılabiliyormuş.
This is your pilot speaking.
Oha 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 abi. Abi bu ne lan? Yuh, kaybettik arkadaşlar, görüşürüz.